Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası e, Merkez Yönetim Kurulu olarak siz değerli basın emekçilerini, değerli sağlık emek meslek örgütleri değerli yöneticilerini selamlıyorum saygıyla. Tabii e, değerli başkanım e, basın açıklaması ve metnini okudu. Orada detaylara girdi. Vedat Hocam da ilave yaptı. E, O E C D ülkelerinden ülkelerine baktığımızda gerçekten e, emekli e, kamu emekçileri, sağlık ve sosyal hizmet emekçileri, hekimler ve hekim dışı sağlık emekçileri gerçekten hiçbir şeye ihtiyacı olmadan yaşamlarını idame ettiriyorlar. Ancak biz çalışırken de, emeklilikte de zor koşullar altında e, haklarımızın verilmediği bir ortamda çalışıyoruz. Bu e, temel haklarımızı, öznel haklarımızı almak için hep birlikte e, sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.